Herkese merhaba. Sizleri bin dokuz yüz doksan bir yılına götürüyorum. Beyazlarda Viswanathan Anand, siyahlarda ise Garry Kasparov. Hazırsanız oyuna başlayalım. E dört, C beş, Sicilya savunması, at F üç, D altı, D dört, C alır D dört, at alır D dört, at F altı, at C üç, A altı, Najdorf varyantı, F dört, F piyonunu merkez mücadelesine dahil etti. E beş karesini kontrol etti. E altı, D beş karesini kontrol ederken filin çaprazını açtı. Fil D üç, E dördü desteklerken roku hazırladı. At B D yedi, kısa rok, şahını güvenli konuma getirdi. Vezir B altı, atı açmazı aldı. Fil E üç, atı destekledi. B ikiyi bıraktı. Vezir alır B iki. Kasparov bir piyon öne geçti. Anand'tan mükemmel bir at fedası geliyor. At D B beş çift ünlem. At C yedi. Şah kale çatalı atmak istedi. Ama bu at boşta. A alır B beş. At alır B beş. At C yedi tehdidini yineledi. Kale A beş. Çatal tehdidinden çıktı ve ata yüklendi. Kale B bir. Veziri istedi. Vezirin kaçabileceği tek yer. Vezir alır A iki. At C üç. Veziri ister. Vezir A üç. Kale B üç. Vezirin kaçabileceği bir yer yok. Anand veziri kazanırdı. Nerede kalmıştık? Kale B bir. Bu veziri kurtarmanın bir yolu yok. Kale alır B beş. Atı kırdı. Kale alır B iki. Kale alır B iki. Kasparov vezir karşılığında bir kale iki at önde gibi dursa da taşları arasında uyum yok. Şahı merkezde ve gelişimde geride kaldı. Vezir A bir. Kaleyi istedi. Kaleyi kurtarmanın bir yolu yok. Kale B dörde giderse vezir C üç. Kaleyi ve fili ister. Nerede kalmıştık? Vezir A bir. Kale B altı. Fil alır B altı. At alır B altı. Anand'ın vezirine karşılık Kasparov'un iki atı ve fili var. Ama Anand şahını güvenli konuma getirdi. Bütün taşları aktif. Kasparov için ise durum farklı.
Vezir C üç, fil E yedi, roka hazırladı. Kale B bir, tempo ile atı isteyerek kalesini yarı açık B dikeyine getirdi. Atın kaçmaya fırsatı yok. C sekiz fili boşta kalır. At F D yedi, B altı atını destekledi ama G yedi piyonu boşta kaldı. Vezir alır G yedi. Kaleyi isteyerek geldi. Kasparov için kısa rok da güvenli değil. Şahı merkezde kalacak. Fil F altı. Veziri istedi. Vezir H altı. Şah E yedi. Şah şimdilik merkezde güvende. Fil B beş. Kasparov'un bu konumda en iyi hamlesi E beşti. Burada güvenli bir yapı oluşturabilirdi. Kale G sekiz. Fırsatı kaçırdı. Kalesini yarı açık G dikeyine getirdi. D altıya baskı oluşturdu. E beş. F dörde hücum etti. Bu konumda F alır E beş yapılırsa fil alır E beş. Kasparov'un şahı güvende kalırdı. Anand F beş hamlesiyle oyuna devam etti. Merkezi kapalı tuttu. Ve D altı piyonu geride kalmış piyon olarak kaldı. Anand'ın planı basit. Vezir D iki gelip D altıya basacak. D altıyı korumanın bir yolu yok. At C beş. Kasparov pasif bir savunma yerine saldırıya geçti. E dördü istedi. Anand'dan mükemmel bir kale fedası geliyor. Kale alır D altı, çift ünlem. Bu kale alınırsa şah alır D altı, vezir alır F altı. Bu konumda en doğru savunma fil E altı ya da at E altı kapatmak. Şah C yedi yapılırsa vezir alır E beş, şah D sekiz, vezir alır C beş. Anand atı alır. Kaldığımız yerden oyuna devam edelim. Kale alır D altı, fil G beş, veziri istedi. Vezir alır H yedi. Kaleyi bıraktı ama Anand da Kasparov'un kalesini istedi. At alır E dört. Kasparov oyunu karıştırmaya çalışıyor. Kale alır B altı. Kale D sekiz. Kale D bir inmek istedi. Fil F bir kapatıldığında fil E üç, şah H bir, devamında kale alır F bir hamlesiyle mat var. Fil D üç, D dikeyini kapattı. Fil E üç, Şah H bire giderse at F iki, şah G bir, at alır D üç, şah F bir, fil alır B altı, C alır D üç. Kasparov oyunu eşitlerdi. Nerede kalmıştık? Fil E üç, şah F bir, fil alır B altı, kaleyi aldı, fil alır E dört, kale D dört, fili istedi. Anand C üç sürüyor ve Kasparov oyunu terk ediyor. Fil boşta gibi dursa da kale alır E dört yapılırsa F altı açarak şah çeker ve Anand kaleyi alırdı. C üç hamlesine geri dönelim. Anand'ın G ve H dikeylerinde geçer piyonları var. Kasparov'un yapabileceği bir şey yok. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.